Dile getirdik, yazdık, çizdik ve şu an yine bunu diyoruz, Şanlıurfa fıstığı ve bununla ilgili çok önemli gelişmeler var. Yeni yeni oluşmuş bir gelişme. Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Halil Peltek bizlerle beraber. Fıstıkla ilgili çok önemli açıklamaları var. Ben direkt sözü ona bırakıyorum. Direkt müjdeyi onun sözleriyle almak istiyorum.
Teşekkür ederim. Gerçekten ben bunu bir milli meselemiz gibi kabul ediyorum.
Kesinlikle başkanım.
Yıllardır Şanlıurfa'nın kanayan yarası, yıllardır Şanlıurfa Türkiye'nin üretimde rekolte olarak birinci sırasında olmasına rağmen bugüne kadar ihracat yapma konusunda veya Türkiye tanıtım konusunda Urfa fıstığı diye yazamıyordu.
Evet.
Nihayet uzun bir maraton yolculuğun sonunda büyük bir mücadelelerle bugün itibariyle Şanlıurfa fıstığı olarak patentini almış bulunmaktayız.
Harika başkanım.
Patent kurulunda bugün onun tescili yapılarak tescil belgesini de aldık. Evet, bunun getirisi nelerdir? Evet, üretiyoruz ama isim niye yok?
Evet.
Malumunuz her üretim ve her pazarlama olayında marka. Marka tescili çok önemli.
Evet.
Bir ürünü eğer siz üretip 10 liraya satıyorsanız marka olduktan sonra bu ürün 20 liradır.
Tabii.
Bunu dünya pazarlarına artık sunmak için elimizden gelen bütün mücadele ve gayretleri yapacağız. Biz ekonomik bakımdan da bakıyoruz. Şanlıurfa'ya getirisi neler olacak? Mutlaka burada üretimi artık kat sayısını artıracağız. Bundan sonra seçeceğimiz fidanlarla ilgili veya entegre tesis yapma konusunda ortak akılla bütün kurumlarımızla, bütün kuvvetlerimizle, bütün bürokratlarımız ve siyasi belediye başkanlarımızla artık birlikte bunların gelişimi için çalıştaylarımızı düzenleyeceğiz.
Evet.
Nasip olursa bu konuda emeği geçen bütün herkesi bir araya getirerek Şanlıurfa'da büyük bir organizasyon yapacağız.
İnşallah başkanım. Harika olur.
Dünyaya tanıtımını anlatacağız.
Tabii ki.
Evet, bunu yaptıktan sonra esas maksadımız olan işleme tesisleri Şanlıurfa'da olacak.
Tabii.
Ticari merkezi Şanlıurfa olacak.
Biz üretiyoruz. En fazla üreten biriz ama bunu yapamıyorduk.
Evet.
Bunu da yapacağız artık değil mi başkanım?
Evet. Şimdi artık işleme merkezleri, entegre tesisler, paketleme üniteleri ve daha ötesi biz bu keten köyneği fıstığımızı da tescilinden sonra bundan sonra her önümüze gelen fidanı da ekmeyeceğiz.
İşleyeceğiz. En önemli nokta. Evet. Evet, Ketenköy'ün.
Artık fidan seçiminde, gelişiminde, bakımında, desteklemesinde biz artık Türkiye'de bu konuyla ilgili bir otorite olacağız. Fıstığın otoritesi Şanlıurfa'dır. Ve Şanlıurfa olarak da dünya pazarlarına sunup Avrupa'dan da bunun tescilini yapmak için bundan sonraki dönemlerde artık ikinci aşaması Avrupa'da tescilini yapmak, biliyorsunuz.
Kesinlikle başkanım. Bunu da patentledik. Bundan sonra da bir süreç başlıyor değil mi başkanım?
Evet, evet başlıyor.
Daha da önemli aslında. Çok önemli bir süreç.
Biz devam edeceğiz. Bu tesisleri, entegre tesisleri, paketleme ünitelerini Urfa fıstığı olarak hem Urfa fıstığı hem Şanlıurfa fıstığı olarak biz patentini aldık.
Evet. Evet. Usta olarak. Harika başkanım.
Artık bundan sonrası tesislerimiz, altyapımız oluştuktan sonra da Avrupa Birliği'nden biz patentini almış olacağız.
İnşallah başkanım.
Ben zannediyorum ki Şanlıurfa'mıza büyük hayırlar, büyük getirileri olacak bir ürün olmuş olacak. Burada şimdi de evet, markamız da geldi.
Kesinlikle. Patentimiz de geldi. Onu da bekliyorduk biz.
Evet. Evet, Mustafa Bey. Evet, bunun da patentimiz gelmiş oldu.
Biz yayın almadan önce başkanımızı konuşmuştuk. Dedik ki aha tescillendi, patentlendi, böyle bir durum var. Patent yolda geliyor. Biz dedik hemen yayını alalım. Arkasından patentimiz de gelmiş oldu.
Tamam. Peki. Mustafa Bey, buyur Mustafa Bey. Hayırlı uğurlu olsun şehrimize.
Başkanım, peki bu süreçte neler yaşandı? Nasıl bir emek verdiniz?
Evet, biz 3 yıla, evet.
Ve bugüne nasıl denk geldi? Tam Şanlıurfa tanıtım günlerine denk geldi.
Tam evet, tevafuk oldu.
Böyle müjde gibi oldu.
Dün haberini aldık. Sayın Uğur Büyükhatipoğlu burada abimizi takip ediyordu.
Evet.
Evet dedi, süresi, askı süresi bitti. Artık yarın dünden, şimdi yarın gelip tescilini yapabilirsiniz.
Evet.
Ve bugüne denk geldi. Urfa Tanıtım Günlerine ek olarak gelmiş oldu.
Ne kadar güzel. Tam kısmet oldu. Kesinlikle başkanım.
Gerçek Urfa Tanıtım Günlerini biz daha sonraki süreçlerde bütün coğrafi işaretlerimizle, bugün biliyorsunuz 12 bin yıllık bir geçmişimiz var.
Evet. Evet, evet.
Çeşitli medeniyetler yaşamışız. Çeşitli kültürlerden geçmişiz. Doğal olarak her kültürden, her medeniyetten kalan bir ürünümüz varsa milyonca ürünümüz var demektir.
Kesinlikle başkanım.
İnşallah bu süreye tevafuk etmesi de hayrımıza olur. Bundan sonraki süreçlerde de şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bizler de Urfanatik TV ekranlarından sizlere ilk müjdeyi vermiş olduk. Urfa artık fıstık değil, Urfa'mızın fıstığı, patentli fıstığı diye. Değerli izleyenler, yayınımıza devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Teşekkür ederim.